Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Çok zor şartlarda yayın yapıyorum, onu söyleyeyim çünkü yönetmenle, yapay zeka bir yönetmenle çalışıyorum. Bu aralar gerçekten böyle artık sabrımı zorluyor çok fazlasıyla. Neyse, olacak inşallah, zaman içinde olacak. Yapay zeka artık normal bir düzene geçeceğiz bakalım. Burayı tamamlayamadım ama neyse, esprinin tam devamını getiremedim ama olsun, olduğu kadar artık diyelim. Umarım iyisinizdir. Kıymetli dostlar, on altıncı hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. on beşinci haftaya bakmadım ama herhalde on üçte falan kalmış olacağız. Yani çok inceleyemedim. Ee, öncelikle umarım bu hafta on beş bilen olur ve güzel bir ikramiye kazanır. Muhtemelen on dörde de güzel bir ikramiye verecektir. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şimdi kıymetli dostlar, iddaa tahminlerimi soruyorsunuz. Başaran iddiada oynadığımı söylemiştim daha önce. iddaa nokta com'u indiriyorsunuz. Sonrasında üyelik kısmında mutlaka bir size bayi girmenizi istiyor. üç yüz üç yüz on dört şuralarda bir yerde yazar. üç yüz üç yüz on dört koduyla Başaran iddaa üzerinden oynayabilirsiniz. Yani iddaa nokta com üzerinden Başaran iddaa koduyla oynayabilirsiniz. Veya eğer bulamazsanız İstanbul Büyükçekmece il ve ilçe kısmını yazarsanız orada yine Başaran Petrolü bulacaksınız. Buraya gelirseniz sizi birçok ayrıcalık bekliyor, birçok avantaj bekliyor. Nedir bunlar? Örneğin Türkiye'nin önde gelen iddaa fenomenleri, bahis fenomenleri James Gist, Analiz Bankocu, Rainman ve Caydas bin dokuz yüz yetmiş sekiz burada kuponlarını ücretsiz olarak WhatsApp grubunda paylaşıyor. Ücretsiz WhatsApp grubunda sizler de kuponlardan faydalanabilirsiniz. Tabii bunun şartı nedir? Başaran iddiadan iddaa oynamanız ve hani başka yerlerde, başka platformlarda oynamamanız. Tabii iddaa nokta com'un önemli avantajları var biliyorsunuz. Kral oranlarla bize seçenekleri sunuyor. Yani daha yüksek oranlarla maç bahislerini buradan oynayabiliyoruz. Bunun da böyle bir güzel avantajı var. Her maça kral oranlar sadece iddaa nokta com'da. Biz de tabii ki iddaa nokta com vasıtasıyla Başaran iddiadan kuponlarımızı yapıyoruz. Sizler de kuponlara ulaşmak için şuralarda bir, bir yerlerde yer alan Başaran İddaa WhatsApp hattına veya işte Başaran Futbol, Başaran İddaa diye Instagram'da bulabilir. Yine Twitter'dan yazabilirsiniz veya WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Hatta benden gittiğinizi de yazarsanız çok çok da mutlu olurum diyelim ve Spor Toto tahminlerine başlayalım. Dediğim gibi umarım iyisinizdir diyelim. Şimdi milli takımımızın da tabii maçı var. Salı günü önemli bir mücadelesi var. İspanya karşısında bakalım nasıl bir oyun ortaya koyacak. Birçok eksiğimiz var. Zor bir deplasman. Umarım başarılı oluruz ama zor bir maç, onu da söyleyelim. Playoff'taki rakibimizi artık bekliyoruz. Milli takımımıza da şimdiden başarılar dileyelim. Gelelim on altıncı hafta Spor Toto tahminlerini hızlı hızlı geçeceğim kıymetli dostlar. Umarım benimle aynı fikirde olursanız benim söylediğim şekilde, yok farklı düşünüyorsanız da sürprizler arayabilirsiniz. Öncelikli olarak Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesiyle başlayalım. Tabii milli arada yine takımlar kendi oyun sistemlerini oturtmak için, Çalıştılar, antrenman yaptılar. Yine e, gelişmek için, biraz daha böyle lige tutunabilmek için birçok çalışmadan tabii ki geçiyor takımlar. Haliyle bu arada takımların durumunu çok öngöremiyoruz ama milli aradan sonra tabii bir şekilde daha iyi olmalarını bekliyoruz. Hem dinlenmiş oluyorlar hem de maç oynamayı özlemiş oluyorlar. Kayserispor Gaziantep maçında ben işin içinden çıkamadım. Kayserispor da kazanabilir. Antep'te bir beraberlik de çıkabilir. O yüzden kapatmayı tercih ettim. Burada bir sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. İkinci mücadele Eyüpspor Fatih Karagümrük mücadelesi. Bence Eyüpspor kadro olarak Fatih Karagümrük'ten daha iyi. Şu andaki görüntüsü daha iyi ve kazanmaya da ihtiyacı var. Fena da bir futbol oynamıyorlar. Yani Fatih Karagümrük'e göre fena bir futbol oynamıyorlar. Belki ligde böyle en iyi futbol oynayan on takımdan beş takımdan birisi değil benim gördüğüm kadarıyla ama yine de Fatih Karagümrük'e göre daha iyi futbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Daha iyi bir kadrosu var. Burada kazanmalarını bekliyorum. Birden yana bir tercihte bulunacağım. Üçüncü mücadele Galatasaray Gençler Birliği mücadelesi. Sonraki hafta, yani bu maçtan sonraki hafta Galatasaray Kadıköy deplasmanına gidecek. Bir derbi oynayacak. Tabii ki burada hata yapmak istemeyeceklerdir. Volkan Demirel yönetimindeki Gençler Birliği ligdeki galibiyet sayısını üçe çıkardı ki onlardan birisi de kendi sahasında oynadığı maçtı ve galip geldiler. Önemliydi tabii ki bu galibiyet. Bir önceki hafta yine büyük direnç göstermişlerdi Göztepe deplasmanında. Burada da direnç göstereceklerdir ama Galatasaray'ın maç sonunda kazanması sürpriz olmaz. Sadece birden yana bir tercihte bulunacağım. Üçüncü mücadelede bu yönde olsun, böyle bir tahminde bulunalım. Göztepe kendi sahasında Kocaeli Spor'u konuk ediyor. Göztepe deplasmanda Kasımpaşa'yı mağlup etmeyi başardı. Kocaeli Spor lider Galatasaray'ı kendi sahasında mağlup etmeyi başardı. Aslında baktığın zaman zor bir mücadele ama Göztepe'nin içeride oynadığı oyun, Kocaeli Spor'un son haftalardaki dirençli oyununu böyle göz önüne alırsak bir ve sıfır olur diye düşünüyorum. Dışına çıkmasını beklemiyorum. Göztepe'nin de içeride güçlü bir seyircisi, güçlü bir oyunu var ve haliyle temaslı da bir oyunu var. Kocaeli Spor buna eşlik edebilir ama sanki İzmir'de kazanmaları zor gözüküyor. bir ve sıfır olur diye düşünüyorum. Beşinci mücadele Alanyaspor Kasımpaşa mücadelesi. Kasımpaşa'yı beğenmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Alanyaspor'u daha çok beğeniyorum şu ana kadar oynadığı futbol anlamında. Bence Alanyaspor bir tık daha önde. Kadro olarak belki Kasımpaşa daha güçlü olabilir ama Şota Hoca yönetiminde Kasımpaşa'nın çok başarılı maçlar oynadığını düşünmüyorum. Herhalde ligdeki en başarılı maçı Beşiktaş mücadelesi. Orada da zaten bir puan almışlardı. Burada Alanyaspor'un sahasında kazanmasını bekliyorum. Bir sürpriz beklemiyorum. Ev sahibi daha iyi bir görüntü ortaya koyuyor. Beşiktaş Samsunspor mücadelesi. Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi sonrasında bu sürecin iyi yönetildiği, yönetilmediği yönünde birçok açıklamalar. Herkes farklı düşünüyor. Ben iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Kendi düşüncemdir tabii ki. Katılmayabilirsiniz.
Rafa Silva suçsuz demiyorum ama yönetiminde ya da işte idare teknik ekibinde bu süreci daha iyi yönetebileceğini önceki süreçlerden bahsediyorum, düşünüyorum. Eleştirim biraz bu yönde. Rafa Silva da sözleşmeli futbolcu ve gereğini de, sözleşmenin gereğini de yapmalı tabii ki. Onun da büyük hataları var. Burası da Beşiktaş kulübü, öyle bakmak lazım. Maça gelirsek hani Rafa Silva oynar ya da oynamaz bilemem ama Beşiktaş'ın kendi sahasında kazanacak gücü var ama zor bir mücadele. Bence hiç risk almayalım. Bu mücadelede bir sürpriz arayacaksak burada arayalım. bir ve bir sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Yani Samsunspor'da gelip İstanbul'da kazanırsa benim için sürpriz olmaz diyelim. E, şu andaki görüntüden bahsediyorum. Yani çok iyi bir görüntüsü yok saha içinde. Özellikle dalgalanmalar yaşıyor Beşiktaş. Eksiklikleri de dönüyor aslında bu maçta ama yine de Beşiktaş'ın Samsunspor'un dirençli oyunu karşısında zorlanabileceğini düşünüyorum. Çaykur Rizespor Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe derbi öncesi hata yapmak istemeyecektir. Son haftalarda onlar da oyunda belli bir yukarıya doğru bir çıkış var. Kazan, kazanıyorlar en azından. Milli arada da mutlaka çalıştılar. Eksikleri gidermek anlamında tabii ki milli takımlara giden oyuncuları var. Bunların eksikliği mutlaka hissedilecektir. Yani antrenmanlarda yer almadılar ama nihayetinde onlar da maç oynayarak geri dönecekler. Bir maç temposunu kaybetmeden dönecekler. Fenerbahçe'nin Rizespor deplasmanında zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu sadece ikiden yana bir tercihte bulunacağım kıymetli dostlar. Başakşehir Trabzonspor mücadelesine geçersek Trabzonspor'un da özellikle kendi sahasında Alanyaspor karşısında oyununu çok beğendiğimi söyleyemem. Belli bir dakikaya kadar, gole kadar evet tempolu Trabzonspor, isteyen arzu, yüksek arzulu bir Trabzonspor. Yine ikinci bölgede yüksek şiddetli pres yapan bir Trabzonspor ama golü bulduktan sonra biraz daha böyle dakikalar geçtikçe temposu düşen bir Trabzonspor. Bunu anlayamıyorum. Sanırım bir taktiksel bir durum ama bu oyun Trabzonspor'u şampiyon yapmaz. Şampiyonluk potasında da çok uzun süre tutmaz diye düşünüyorum. Çünkü kendi sahasında Samsunspor'dan sonra Alanyaspor'a da yine benzer bir oyunla puan kaybettiler. Bu da eşittir dört puan. Bu dört puanı şu andaki puan durumuna eklerseniz zirveye çok yakın olacaklardı. Yani çok puan alacakları maçlarda biraz oyun stratejileri yüzünden puan kaybettiler. Başakşehir deplasmanında, formda Başakşehir deplasmanında bence kaybetmezler. sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım kıymetli dostlar. Trabzonspor'un daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Konyaspor Antalyaspor mücadelesi. Konyaspor'da teknik direktör değişikliği oldu. Çağdaş Hoca göreve geldi. Antalyaspor'da Erol Hoca yine görevde ki son Beşiktaş maçından sonra yönetmen uyuyor bu arada. Onu da e, dijital, daha doğrusu yapay zeka yönetmenimiz şu anda uyuyor. E, neyse Konyaspor Antalyaspor maçına biz devam edelim. Biz işimizi yapalım. Maça gelirsek Çağdaş Hoca yönetiminde ilk galibiyetini almak isteyecektir. Bence milli arada çalıştılar. Mutlaka eksiklerini gidermek için uğraştılar. Antalyaspor'un hazırlık maçı vardı. Onlar da Erol Hoca söylemişti zaten, hazırlık maçı yapacağız. Biraz daha takım oyunu geliştirmek istiyoruz.
Bence zor maç olur ama Konyaspor'un takım, daha doğrusu oyun gücünün Antalyaspor'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Antalyaspor'u çok beğenmiyorum. Çok toplama bir takım kimyası veriyor. Erol Hoca'nın da şu ana kadar takıma net katkılarını göremedim. Belki arada bir şeyler yapmış olabilir ama ben ilk elin günahı olmaz diyorum. Milyar dönüşünde Çağdaş Hocalı Konyaspor'un kazanmasını bekliyorum diyelim ve ligimizdeki maçları da böylelikle bitirmiş oluyoruz. Geçelim Almanya'ya. Borussia Dortmund Stuttgart mücadelesi var. Dortmund demek pişmanlık demektir. Benim de çok sevdiğim bir takım. Almanya'da desteklediğim bir takım. Rakip Stuttgart. Zor bir maç. Burada Dortmund'u kazanmasını bekliyorum ama acaba yanına bir sigorta koysak mı diye uzun uzadıya düşünmek istiyorum. Ben koymayacağım kıymetli dostlar. Daha doğrusu koymayacağım demeyeyim, özür dilerim. Yanına bir sigorta koyacağım. Sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Yani Borussia Dortmund'un kazanmasını bekliyorum ama her ihtimale karşı bir de yanına sıfır eklersek sanki daha iyi olacak gibi gözüküyor. Dortmund içeride güçlü bir oyunu var. E, dominant bir oyun oynamaya çalışıyor. Ligde şu anda daha iyi bir konumda ve şu ana kadar da zorlandığı maçlarda da, yani kazandı kazandı ama zorlandığı maçlarda da aslında oyun olarak rakiplerine çok fazla şans vermediler. Bu sene biraz daha savunma yönü iyi gibi gözüküyor. Savunmayı daha iyi yaptıklarını söyleyebiliriz. Bence içeride yine Almanya'nın güçlü takımlarından birisi Stuttgart ama yine de Borussia Dortmund kazanır diye düşünüyorum. Köln-Frankfurt mücadelesi, bu da aslında risk alınabilecek bir mücadele. Burada riski Köln kazanır şeklinde almak istemiyorum ben. Çünkü Köln de evet ligden, alt ligden çıkan bir takım. Bu sene yeni yeni lige adapte olmaya çalışıyorlar. Ligin başında sürpriz sonuçlara imza attılar ama bence henüz Frankfurt, Stuttgart, işte Borussia Dortmund, Bayern Münih gibi takımlara diş geçirecek seviyede değil veya Leipzig gibi takımları zorlayacak seviyede değil veya zorlasalar da maçın belli sekanslarında, belli bölümlerinde zorlayabilirler ama doksan dakikaya bu zorlukları yaşatamayacaklarını düşünüyorum, taşıyamayacaklarını düşünüyorum. Frankfurt karşısında kaybederler veya en kötü bir beraberlik, en iyi ihtimalle beraberlik alabilirler. sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunmak istiyorum burada. Frankfurt'un güçlü kadrosuyla, daha iyi bir oyunuyla, Şampiyonlar Ligi takımı olması vesilesiyle bence deplasmanda kazanır döner, en kötü berabere kalır diye düşünüyorum. Gelelim İngiltere'ye. Burada güzel bir mücadele var. Arsenal Tottenham mücadelesi. Arsenal dolu dizgin yoluna devam ediyor ama son mücadelede deplasmanda aldıkları iki iki beraberlik bence onları üzdü. City'nin aşağıdan gelmesi, Liverpool karşısında aldığı galibiyet, tabii City ile yarıştığı sezonlarda Arsenal genelde şampiyonluğu City'ye verdi. Böyle de bir handikap olduğunu söyleyelim Arsenal özelinde ki onların bilinçaltında mutlaka vardır. Hani City ile yarıştıkları sezonda maalesef şu ana kadar hep ikinci oldular. Bu da onları belki lig maratonunda etkileyebilir, olumsuz anlamda söylüyorum. Yine de güçlü kadrosu var. Odegaard'ın olmaması büyük bir eksiklik ama Gyökeres ve diğer Saka'dır. Diğer oyuncular bir şekilde Eze'dir, bir şekilde taşımaya çalışıyor. Ama Tottenham karşısında çok da kolay bir maç oynayacaklarını düşünmüyorum. Tottenham deplasmanda Arsenal'e çelme takabilir mi? Bunun cevabını ben hayır olarak değerlendiriyorum. Arsenal'in içerideki dominant, güçlü, agresif, temaslı oyunuyla, yani rakibi yıldıran Baskılı oyunuyla beraber, az önce bahsettiğim gibi temaslı oyunuyla beraber içeride kazanmasını bekliyorum. Tercihim sadece birden yana olacak. Arsenal kazanır. Bir diğer mücadele Barcelona Bilbao mücadelesi. Uzun uzadıya konuşmak istiyorum. Bilbao iyi bir takım ama Barcelona tabii ligin Real Madrid'le beraber en iyi takımı söyleyebiliriz. Hatta belki geçen sene en iyi futbol oynayan takımlarından birisiydi. Bu sene Yamal var yok, işte Lewandowski var yok, kaleci problemlere, sıkıntılar, sakatlıklar vesaire var ama yine de sahalarında bence Bilbao karşısında zorlanırlar ama kazanırlar. Maç sonu birden yana bir tercihte bulunacağım. Gelelim İtalya'da iki mücadele var. Sonrasında da artık yayını bitireceğiz. Yönetmenin tüm ne diyelim bizimle olan ilgisizliğine rağmen bu, bu haftalık yayını da artık bu şekilde bitireceğiz. Neyse, haftaya bir baklava falan artık bekleriz yönetmenden. Böyle olmuyor. Napoli-Atalanta mücadelesi. Napoli kendi sahasında Juric'i bu arada sonunda gönderdiler. Çok şükür artık Atalanta'da olmayacak. Ivan Juric zaten orada olmayı hak etmeyen bir teknik direktördü. Neyse, Gattuso'yu getirsinler. O da dün biliyorsunuz Norveç'e ilk yarısını bir sıfır önde kapattığı mücadelede dört bir mağlup oldu. Hani Gattuso'nun şu anda ne başarısı var ki şu ana kadar İtalya milli takımını çalıştırıyor. Bu da ayrı bir tez konusu. Gerçekten üniversitelerde böyle öğrenciler için hazırlanması gereken bir tez konusu. Yani bazı insanlar hayatta şanslı doğuyor. Onlardan birisi de Gattuso. Bir diğeri de Ivan Juric'ti. Juric'ten kurtulduk. Bakalım Gattuso'dan kurtulabilecek miyiz? Hatta mümkünse Gattuso'yu göndersinler ve mümkünse, neyse buraya girmeyeyim artık. O mümkünse kısmı bende kalsın. Radyodan <laughs> dinlersiniz artık. Napoli-Atalanta mücadelesinde Conte'li Napoli kazanır diyorum. Ve Inter Milan mücadelesinde bu büyük derbide, keyifli derbide, gergin derbide ev sahibi Inter'in kendi sahasında hata yapmayacağını ve Milan karşısında kazanacağını düşünüyorum diyelim ve yayını sonlandıralım. Herkese kuponlarında bol şanslar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala like atmadıysanız bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Ve iddaa kuponlarımı Başaran İddia'dan bulabilirsiniz. Buralardan gelip üye olabilirsiniz. Herkese ailesiyle beraber sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Sizin için çalışmaya devam. Bu hafta yönetmene takılmıyorum ya. Yeter bu kadar.